Çember belirten kutupsal eğrilerin grafiğini çizme. Bu videomuzda çember belirten kutupsal eğrilerin grafiği nasıl çizilir onu konuşacağız. Bundan önceki videomuzda kardiyoid belirten kutupsal eğrilerin grafiği nasıl çizilir konuşmuştuk. O bölümle ilgili ilerleyen zamanda bir ek video daha gelecek. Şimdi burada kutupsal eğrilerin grafiğini çizmede ikinci bölümümüz olan çember belirtenleri inceleyeceğiz. Çember belirten kutupsal eğrileri 3 bölüm altında inceleyeceğiz. Birincisi, birinci çeşit diyelim. R eşittir A formatındakiler ki burada A sıfırdan büyük bir reel sayı. Bu merkezi 0'a 0, yarıçapı A olan çemberdir. Nedenine geleceğiz az sonra. Devam edelim ikinci çeşit. Önce tepeden bir kuralı konuşalım. Çizimleri de yapalım. Sonra neden öyle onu konuşalım. R eşittir A çarpı kosinüs teta. Burada A 0 olmasın sadece istediğimiz şey. Negatif veya pozitif olabilir. A eşit değil 0. Merkezi, bu da çember belirtir. Merkezi kosinüs teta ise x koordinatının koordinatı gelecek bu A'dan. Merkezi A bölü 2'ye 0, yarıçapı A bölü 2'nin mutlak değeri olacak. Eğer ki o negatifse onu mutlak değer içine atmayı unutmayalım. Mutlak değer A bölü 2. Üçüncü ve son konuşacağımız çeşit R eşittir. Hadi buna da B sin teta diyelim. Burada yine B eşit değil 0. Bu ikisinin beraber aynı anda bir tanesi bulunması durumunu da dördüncü çeşit demeye gerek yok. Onu şunların altına bir tane eklerim. Merkezi bu sefer y koordinatını verecek sin teta varsa burada. Nedenine dediğim gibi az sonra geleceğiz. B bölü 2. Yarıçapı mutlak değer B bölü 2. Bu ikisinin birleşimiyle bir şey oluşturulursa R eşittir. Hadi ona da dördüncü çeşit diyelim. A çarpı kosinüs teta artı B çarpı sinüs teta. Burada A ve B sıfır değil.
Merkezi A bölü 2, B bölü 2, yarıçapı, işte burada sıkıntılar gelir yarıçapını hesaplamak için. Bunu direkt böyle kolayca çizilebilen grupta değil de bunu kartezyen koordinatlara dönüştürerek çözmek gerekir. Yani bu zaten neden anlatılmadığını yazarken yarıçap kısmına gelince anladım. Bunun da bir nevi çember belirttiğini bileceğiz ama orada bir sıkıntımız çıktı. Şu an o kısma girmeyeceğim. 3 çeşit üzerinden gidelim. Şimdi ilk çeşitte başlayalım. Mesela R eşittir 2. Bunu gördüğümüzde bunun bir çember belirttiğini direkt anlamalıyız. Merkezi 0'a 0, yarıçapı 2 olan çember. 2, 2, eksi 2, eksi 2. Neden böyle olduğuna gelecek olursak, kutupsal dönüşüm ile kartezyen dönüşüm ya da kutupsal koordinatlar ile kartezyen koordinatlar arasındaki ilişki aklımıza gelmesi gerekir. X eşittir R cos teta'dır. Y R sin teta'dır. R karekök içinde x kare artı y karedir. Şimdi burada sadece R olduğu için şunu getirip şuraya koyacak olursak ne olacağını bir görelim. Karekök içinde x kare artı y kare eşittir 2 olur. Her iki tarafın karesini alsak x kare artı y kare eşittir 4 olur ki tam olarak kartezyen koordinatlardaki çember denklemi geldi karşımıza. Merkezi 0'a 0, yarıçapı 2. Tabii ki kartezyen koordinatlarda da çember denklemini tanıyor olmalısınız. Çevirdiğinizde çember çıktığının farkına varabilmek için. Yani kısacası R eşittir bir sayı gördüğümüz merkezi 0'a 0, yarıçapı 2 olan çemberdir. En kolay çizilebilir durumdur bu. Şimdi gelelim ikinci çeşidin örneğine. Fazla gittik. İkinci çeşidin örneği R eşittir 4 kosinüs teta alalım. Bir de R eşittir eksi 3 cos teta alalım. Bunun merkezi kosinüs ise x koordinatının değerini verecek bu. Bunun yarısı 2'ye 0. Yarıçap ise şuradaki değerin mutlak değeri. Yani 2. Merkezimiz 2'ye 0 yani şurada.
Yarıçapımızın da 2 olduğu çember. Tam şuraya teğet olur. Çünkü şuranın uzunluğu 2, yarıçapımız da 2. Şimdi buna gelelim. Merkezi şunun yarısı kosinüs olduğu için x koordinatı eksi 3 bölü 2'ye 0. Yarıçapımız bunun mutlak değeri 3 bölü 2. Bu nerede bir çember olur? Şurada. Eksi 3 bölü 2. Şuradan yarıçapımız 3 bölü 2 olacağı için y eksenine teğet bir biçimde olacak. Bunun denklemi de budur. Neden sorusuna geldiğimizde hadi şunun üzerinden de nedeni anlatayım. Bunların yerlerine kartezyen hallerini koyacak olursak, şunun yerine koyacağımız şey karekök içinde x kare artı y kare. 4 çarpı kosinüs teta yerine x bölü r koyacağız. R de bu zaten x bölü karekök içinde x kare artı y kare oldu. Şu x kare artı y kare ile bu tarafı çarparsak x kare artı y kare eşittir 4x oldu. Bunu bu tarafa alırsak x kare eksi 4x artı y kare eşittir 0 oldu. Bu tarafa 4 eklersek burada x eksi 2'nin karesinin çıkacağına uyanmamız gerekiyor. Artı 4. X eksi 2'nin karesi oldu burası. 4 ekleyince artı y kare eşittir karşı tarafta da 4 var. Çemberin genel denklemi kartezyen koordinatlarda x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare formatıdır. Ki bu da 10'a geldi. Merkez 2'ye 0. Burada merkez AB'dir. Yarıçap da R'dir ki o da buradan geldi. Tabii ki her seferinde kartezyene dönüp çözmek oldukça uzatır işi. Bu nedenle bunları kutupsal hallerde tanıyıp da merkez ve yarıçapını çıkartıp hemen çizebilmemiz oldukça önemli bir güçtür çözerken soruları. Şimdi üçüncü çeşide de bir örneğimizi verip bu videomuzu noktalayalım. Kutupsal eğrilerin grafik çiziminde daha işimiz bitmedi. İlerleyen bölümlerimiz daha gelecek. Sinlilere de gelelim. R eşittir. Direkt sin teta olsun. R eşittir. Eksi 6 sin teta olsun. Bunun merkezi sin olduğu için x koordinatı 0. Buradaki önündeki katsayının yarısı 1 bölü 2. Yarıçapımızda burada çıkan değerin mutlak değeri 1 bölü 2. Çizecek olursak 0'a 1 bölü 2 buradadır. Yarıçapta 1 bölü 2 olduğu için x eksenine teğet çember çıkar. Buna geldiğimizde merkez 0'a eksi 3 olur. Bunun yarısı. Yarıçapta bunun mutlak değeri 3.
0'a eksi 3, şuraya diyelim eksi 3. Şöyle x eksenine teğet olacak biçimde çiziyoruz. Bu şekilde çember belirten kutupsal eğrilerin grafiğini çizme videomuzu burada noktalıyoruz. Bunlar ne işimize yarayacak? Kardiyoid ile çember arasında kalan alanları hesaplama gibi sorularda bu grafikleri hızlıca çizebilmek, o soruyu hızlıca çözebilmemizi sağlayacak tabii ki. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.